Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Cooking Joy 2 oyunu oynayacağım. Şimdi bize anlatıyor nasıl oynayacağımızı. Önce patates kızartacağız sanırım. Patatesleri şey attık, yağ attık. Şimdi kola istiyor kız, kolasını verdik. Şu an sadece patates var sanırım. Patateslerimizi atalım mı? Attık. Şunu da atalım. Sesini birazcık kısacağım. Bu kola istiyor. Kolasını hemen verelim. Patates hazır mı? Evet, hazırmış. Patatesi de verelim sana. Bir tane daha atalım patates. Kolanı verelim mi? Vermeyelim. Bekleyelim, hepsini birlikte verelim. Patatesle beraber verelim. Ve bitti. You did it. Yaptık. Evet, şimdi devam edelim. Bakalım yeni şeyler gelecek mi? Evet, geldi. Sosis mi geldi? Sosisli geldi. Evet, verdik. Patatesimizi de atalım hemen. Ben bu oyunun birincisini oynamadım galiba. Ben oynadım zannediyordum ama oynamamışım. Patates istiyorsun ve kola. Al bakalım. Güzel ama oyun. Sosisleri direkt ben pişirmeme gerek olmadan kendisi koyuyor oraya. Bu da güzel. İşime kolaylık sağlıyor. Ha, patates atmayı unuttum. Tüh, üzüldük. Şimdi hemen pişiyor, hemen veriyorum. Verdim. Şimdi sosisliği verdim. Tamamdır. Patates atmayı unutmayalım. Aa, bitti ama gün bitti. Olsun, ben yine de attım. <laughs> Evet, şimdi üçüncü günde bakalım yeni bir şey gelecek mi? Bakalım. Evet. Biz hot dogcuymuşuz sanırım. Evet, enerjimiz var. O yüzden oynayabiliriz. Evet, yeni bir şey gelmedi ama diyor ki 7 tane müşteriye servis yapma diyor. Ha. Ups, yanlış diyor. Böyle çöpe atabilirsin diyor. Tamam. Okey. Patatesimizi de attık. Birazcık pişmesi lazım patatesin. Evet, sen de mi patates istiyorsun? Tamam. O zaman amcanın sosislisini verelim patates pişene kadar. Sen de mi patates istiyorsun? Herkes patates istiyor. Al. Sana da kolanı verelim. Birazcık geciktik sosisliği. Aa, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Aa, karıştık. Karıştı, karıştı, karıştı. Her şey karıştı. Tamam, hemen hemen geliyor. Evet. Yes, tamam. Aa, bir an yapamayacağım. Sinirlenip gidecekler zannettim ama başardık. Evet, evet, başardık.
Evet. Şimdi dördüncü gündeyiz. Hala enerjimiz var. Enerjili mi? Enerjimiz bitince ne yapacağız? Beklemek istemiyorum. Aa, ketçap gelmiş. Patatesimizi atmayı bu sefer unutmayalım. Attık zaten, kendisi dedi. Ve ketçap sıktık. Verdik. Büyük ihtimal sosisliğe de sıkılabilecek diye düşünüyorum. Bakalım. Yo, olmadı. Bakalım. Belki ilerleyen zamanlarda sıkarız sosisliğe. Patates atmayı unutma ya. Patates atmayı hep unutuyorum bak. Amca sosisli istiyor. Amca sosislisini verdik. Bir tane daha patates. Al bakalım abla. Aa, ketçaplı istiyor, pardon. Evet. Evet. Hay hay, bir dakika. Ama lütfen birazcık sabırlı olun. Birazcık yavaş gelin. İkisini de alalım. Biri sana, biri sana. Patatesleri atmayı yine unuttuk. Bir tane atacağım. Evet. Sosisli ve patates. Yes. Buyurun. Kola bitti herhalde. Aynen bitti. Hey hey. Evet, bugün de bitirdik. Devam edelim. Dördüncüde ne oluyor acaba? Evet, 50 lira kazandık. Şimdi 30 3 level geçersek 30 mu kazanacağız? Bu neymiş? Hepsini yükselttik mi? Bunu da patatesi yükselttim. Kolayı da yükseltebiliriz. Paramız var. Başka? Kola makinesini de yükseltelim. Artık 3 tane kolamız olabiliyormuş. Bunların hepsini yükselttik zaten galiba. Şu an dörtlü. Evet, beşinciye başlayalım. Enerjili olması kötü ya. Enerjim bitince şimdi şey mi olacak? Ben hemen atayım patatesleri. Enerjimiz bitince bekleyecek miyiz yani şimdi? Sosisli ve ketçaplı patates. Ama içecekler. İçeceklerimiz artık daha fiyakalı. Aa, yandı. Tüh, yandı tüh. Bu ketçaplı olsun. Patatesleri atalım tekrardan. Al ablacık.
Yes, yes. Bir tane daha patates atmamız lazım. Bunu ketçaplayalım. Abi de sosisli istiyor 2 tane. Tamamdır. Buyurun. Patates atalım. Sosisliye hazır. Hazır. Bir tane daha patates atalım. Aa, yok. Aa, bir dakika. Ha, bitti. Ben kızdılar zannettim ama bitmiş. Şu an yıldız vermeyeceğim. Evet, son enerjimi kullanacağım. Ay, yükseltmeye buradan geçebiliyormuşuz. Bu ne? Sosisli yükselt diyor. Yükseltelim. Tamamdır. Zaten artık paramız yok. 12 lira var. Bakalım. Evet, hemen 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 patateslerimi atıyorum. Aa, marul gelmiş. Artık marul da koyabiliyoruz sosislinin içine. Sen de öyle istiyorsun. Tamam. Hi. Tamam, bir tane daha patates atalım. Hi. Evet, ikisi de mi ketçaplı? Tamam. Evet. <laughs> Konuşmadan oynadım çünkü birazcık hızlı yapmam lazım. O yüzden konuşamadım. Bitti. Bütün enerjimizi de bitirdik. Ondan sonra ne olacak bilmiyorum, bakalım. Aa, 30 dakika bekleyecek miyiz? Aa, sonsuz enerji diyor. Yaşasın yani, 30 dakika bekleyemezdim. İstediğim zaman oynamak istiyorum ben. Evet, buna verdik. Evet. Bize öpücük yolladı. Teşekkürler. Evet, patates isteyin lütfen. Patateslerim yanabilir çünkü patates, evet amca ya. Harikasın sen var ya, süpersin.
Evet, evet, evet. Sosisli ve kola. Sen de sosisli. Aa, bu yandı ya. Tüh. Neyse. Bundan sonra önceden atmayacağım. Zaten çabuk pişiyor. O yüzden atmıyorum artık. Şimdi atabiliriz. Bir tanesi ketçaplı. Bitti. Niye? Onu da bitirdik. Bu bölümü de. 7 level 7'yi de bitirdik. Bir tane daha anahtara ihtiyacımız var. Yükseltme yapabiliriz sanırım. Ekmeği yükseltelim. Artık ekmeklerimiz susamlı mı oldu? Daha sonra da sosisi yükselteceğiz. Paramız olursa eğer. Bakalım. Yeni bir şey geldi mi? Aa, yeni bir tane sos geldi. Ben yine attım yanlışlıkla. Bu ne acaba? Ha, hazırladıklarımızı yanmasın, mesela patatesi yanmasın diye oraya atarız. Çok açıklayamadım ama siz de anladınız zaten. Buyurun. Buyurun, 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 buyurun. Ay. Evet, patates. Ketçap istiyor. Ay. Aa, süre bitti. Evet, anahtarımızı da kazandık. Bakalım ne çıkacak. Abi bize ne verecek? Para verdi ve artık sosisi yükseltebiliriz. Artık sosislerimiz kesikli kesikli. Bir sonrakinde de ketçabı yükselteceğiz.
Evet. Bu ne yani? Şimdi ben anlamadım. Beleşe mi verdik acaba? Anlayamadım onu. Neyse. Hi. Kıza gidecek. Anything is okay. Al.
Wow. Hi.
Hayır, yanlış yaptım. Ben bunu sana, bunu sana. Bunu sana. Evet, bunları ver. Ne bekliyorsun ya? Allah Allah. Yeah. Bakalım. Bu sefer ketçabı yükselteceğiz. Yükselttim. Ketçabın içinde artık domatesler var. Yani bilmem, bence çok hoş gözükmüyor ama olsun, bakalım hadi. Yeni bir şey gelmemiş.
Wow.
Of hayır ya, hayır ama. Ah, onu oraya koydum. Ha, bir dakika, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Wait, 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 wait. Wait, wait, wait. Hı hı.
Wow.
Bir tanesi bu, bir tanesi bu, bir tanesi bu. O kadar çok patates istediler ki. Oh be, bitti.
Çok iyi değilim bu sefer. Fine. Evet, yine anahtar bulacağız. Hiçbir şey geliştirmedim. Artık yanarsa yansın ya. Bak, onları koyduğumda hemen sosisli isteyin, tamam mı? Aferin abla. Aa, bizim sos nereye gitmiş ya? Aa, bunlar yandı. Yanınca acaba para kesintisi yapıyorlar mı? Evet ya, işte böyle kola isteyin. Yeter. Bu da hep patates istiyor ya. Hadi ablacığım patates iste. Patatesim yanacak, iste. Patates isteyin. Hadi patates. Of. İşte ya, işte ya, işte. Biliyordum öyle olacağını. Hı. Hadi buraya. Aa, bitti. Ama tamamladık. Başarıyla tamamladık. Yani ikinci anahtarımızı da aldık. Bir şey yükseltebiliyor muyuz? Bunu yükseltemiyoruz. 800 lira lazımmış. Tamam, o zaman devam edelim. Evet, soslar yeni yerine geldi. Mesela patates pişerse oraya koyarız. Hemen şuraya koyayım. Ama istediler. O yüzden koymuyorum. Patates versene. Ben oraya mı tıkladım? Allah Allah. Al bakalım amca.
Evet. Tıklamıştım ama yine görmedi, yine görmedi. Bu sefer bence iyiydik. Bir daha böyle hazırda bekleteyim. Hazırda bekletince iyi oluyor. Patates. Bakalım şimdi bize ne vereceksin abi? Çarpı 1 saat. Ne oluyor bilmiyorum. Unlock. Evet. Bitirdik, artık yeni bir yere mi geçiyoruz? Artık yeni bir restorantımız mı var? Tamam, başlayalım bakalım. Yeni şeyler gelecek mi? Aa, artık böyle bir kafemiz var. Artık tavuk pişireceğiz. Uuu. Evet, sos da burada. Mayonez de galiba. Sos. Evet, al bakalım. Meyve suyu ve tavuk satıyoruz artık. Hay sana da hay. Bu daha uzun sürede pişiyor. Tavuk. Tabii öyle olması lazım. Hay sana da hay. Evet. Burada çok yavaş hazır oluyor yemekler. Bitti mi? Bitti. Ama ben yine de attım tavuğu. Ye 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 ye. Yeni bir yerde çalışmaya başladık. Evet. Bizim yerimiz değil. Şimdi bu ablanın yerinde çalışıyoruz. Bizim yerimiz yok. Ama ben yükseltmek istiyorum ya. Diyor ki hiçbir şey yakma. Bir şey yakarsam geçemeyeceğim. Peki. Elimde tutarım ben de. Çünkü fazla bir şey yok zaten. Yani en fazla ne isteyebilirsiniz ki? Hiçbir şey yok çünkü tavuktan başka. Hay sana da hay. İki tane istiyor ya. Al sen şunu. Aa, ona verdi. Kıza verdi. Doğru ama elimde öyle kızın tam istediği şeyler vardı.
Bakalım bu sefer yükselteceğim. Yeni şeyler gelsin. Yeni şeyler gelince daha güzel oluyor. Evet. Bu sefer de anahtar açılacak. Bu neymiş? İkiliymiş. Onu tam bunu seçeyim. İki tane ocağımız olsun artık. Ha, bunu da yapabiliyoruz mu? Tamam, tavuğu da geliştirelim. Artık tavuklarımız daha değişik yani. Bilmiyorum, daha değişikler. Evet, iki tane tavuğumuzu şöyle şöyle atalım. Ha, artık marul da var. Bu ne? Bu ne? Tatlı. Ha. Kızdırırsak müşteriyi tatlı verip şey yapabiliyoruz yani. Mutlu edebiliyoruz. Ha, sadece marul mu yiyeceksin? Hey sana da hey. Bir tanesini buraya koyalım. Hayır ya. Niye içecek istiyorsun? Bak burada tavuğumuz var. Al hadi al al al. Şanslı günündesin ya. Bak al bir tane de marul. Sen de hay. Tavuk elimizde kaldı. Neyse ben yerim. Evet, bize ne vereceksin? Aa, anahtar vermedi. Anahtar vermedi ya. Bak görüyor musun? Yine hiçbir şeyimiz yok. Yine hiçbir şey gelmedi. Hay hay hay. Bir tanesini buraya koyalım. Bu abi tavuk yiyecek bak. Evet aferin, iki tane yiyor hem de. Bu marul yiyor. Evet, marula basıyoruz burada. Bu evde tavuk yiyor. Şunu alalım, yanmasın. Bir tane daha atalım. Ya dede ya, meyve suyu niye içiyorsun? Al abla bak abla ya. Kapanmış. Daha böyle uzun sürse daha güzel olacak. Daha uzun sürsün. Tamam, bu son kez oynayışım. Aa, reklam çıktı. Kapat.
Hayır, tabii ki de almayacağım. Evet, yükseltme yok mu? Aa, yeni bir şey. Ha, zaten bunu biliyorduk yani, vardı o. Oo, cimrilik de yapıyorlar. Parayı da az veriyorlar burada ya. Benim eski çalıştığım yer daha güzeldi. Daha çok şey vardı. Daha eğlenceliydi. Aa, domates gelmiş. Tamam, iyi bari. Artık bir domatesimiz de var. Salata. Hem marul hem domates. Çok iyi bir salata. Hi, sen de hi. Hey. Hey hey. Çok hızlıyım ya. Al abicim. Evet, daha hızlı gelin, daha hızlı gelin, daha hızlı gelin. Çok çalışmak istiyorum. Çok istiyorum çalışmayı. Hadi. Böyle çalışan bulamazsınız. Hadi çabuk hızlı gelin, hızlı. Hay hay hay. Evet. Seni alalım. Al be al al, Allah belanı ya. Her şeyi al be al al al. Tavuk verdik. Hey. Kapanmış ya, tüh. Tavukları boşuna attık. Continue, continue. Aa, reklamlara başladık he. Önceden hiç reklam çıkmıyordu. Ne oldu şimdi? Evet, 50 lira kazandık. Bakalım bir şey geliştirebiliyor muyum? Yine mi bir şey geliştiremiyorum? Evet, yine hiçbir şey gelmemiş. Teşekkürler, teşekkürler. Bari şunu iki tane yapsaydık ya. Aa, her şey anında hazır oluyor. Buyurun. O zaman tavukları önceden atmıyorum. Evet, hızlı gelebilirsiniz. Baksana her şey tık anında oluyor. Ha, böyle olunca da şey istemiyorlar. Tavuk istemiyorlar. Aa, marul mu istiyordun abi? Bunu buraya koyalım.
Hey, bitti. Hiçbir müşteriyi kızdırmayacaktık ve bunu başardık.
Milyonların tercihi Trendyol'da.
Milyonların tercihi.
Milyonlarca ürün seni bekliyor.
Hadi.
Elektronikten giyime.
Artık reklamlar başladık. Yeni bir şey vermiyorsa gideceğim. Bakacağım şimdi. Bakalım yeni bir şey veriyor mu? Ha, yeni bir şey, domates geldi. Zaten biliyorduk bunu. Tamam. Meyve suyunu böyle güncelleştireyim. Ve artık kapatayım. Hiçbir şey açılmadı zaten. Açsaydı oynayacaktım. Neyse. O zaman videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Teşekkürler.